Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir e, The Henry Stickmin Collection'a devam ediyoruz. E, bugün ilk kez kulaklık kullanacağım. Çünkü kulaklık kullanmazsam, tamam mı? E, abi şu an e, kullanmasam yankı yapıyor. O yüzden kötü oluyor videonun sesi. O, neyse. Biz bugün e, Fleeing the Complex, yani kompleks ne olabilir ama e, bir yerden daha kaçacağız. Neyse, biz play'e basalım. Evet, izledim.
Ah, hello, Henry. Welcome to the wall. Some of the most cunning and notorious criminals are kept here, and now we have the infamous Henry Stick.
Duvar mı?
You're going to be here for a long time. Grigori, take him. You wait here until cell found.
Kız var yalnız yanımızda. Boost up. Charge tackle. Ölü numarası yap. Transfer olmayı bekle. Bekle. Abi sen beni boost yap abi. Abi değil burada, abla. Sese bak sese. Gidelim. Ya da kızı çıkaralım. Kızı çıkar abi. Kaç kaç kaç.
Thanks.
And I'm like, look at how much I care.
Lan.
I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like seventy damage.
<laughs> That's funny.
Distract. Synchronize Techno. Tall guy. Ne isteyeceğim arkadaşlar?
Doo-doo-doo, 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 doo-doo-doo.
Oh yeah, that's not okay.
Abi distract yap. Güzel şarkı. Lan ne dans ediyorsun? Dans etme. Retry. İlk fail bu oldu. Abi tek daha yap.
Oh yeah, that's not okay.
Ne ara bayılttık oğlum.
Hmm. If we can get you up there, you could get in and open this door.
Arkadaşlar bir durun. Ee, şu kulaklığı düzelteyim. Evet arkadaşlar, düzelttim kulaklığı şu an. Şöyle tamamdır. Şimdi şurada durup şunu kullan abi. Mal. Ne güzel yapıştı yalnız. Yani şuradakini alamadım. Ne yaptın lan?
Lan.
Quick, in here.
Hold it right there, inmates.
Bu ne lan? Sniper. Sniper kullan abi. Ha, bu da mı kullanacak? Crossbow abi. Lan mal. Bu ne abi? Sound warning. Ananı. <laughs> Achievement kazandık ama kulaklarım gitti arkadaşlar. Neyse. Abi şöyle yapalım.
Ah, uh-oh.
Oo. Abi şöyle yap. Oo. C dört patlamış gibi oldu lan. Şöyle. O zaman bu kaldı.
So, you say all inmate is out of cell?
Bu ne abi?
Yeah, some idiot must have opened all the door.
Hey, I just grabbed these. Maybe they'll come in handy.
Are we waiting for someone, or...? I thought you press.
Pass by, blend in, toss. Blend in.
Hold the elevator? Thanks. Can you believe this inmate outbreak? Crazy, huh?
Yes, it is pretty crazy. Oh, are you guys new here?
Oh yeah, we transferred from the eighth floor.
Bu ne lan?
From the cafeteria? Nice try, inmates.
Lan. Adam dedektif çıktı. Şapkaya tabi.
Regroup with us. There is convict here. Get down on ground.
Oha. Alırım ben.
Henry!
Dur, dur, az önce birisini gördüm.
Back to your cell, inmate.
Lan Grigori ne yapıyorsun? Twerk mi? Bu ne iş yarayacak?
What, you think that will upset me? Oh, very mature.
Harbiden işe yaradı lan.
Thanks, I guess. No, let's get out of here.
Abi traktör. Şuradaki ne yapıyor? Ne? Ee, neyi seçeyim? Abi şurası görünüyor zaten. Bu bir yere gidiyor. Araba, motosiklet. Hmm, arabayı denek.
All right, yeah, we're good. Uh, who's driving?
E, sürücü yok kardeşim. O zaman motor.
Well, if it isn't Henry.
Lan.
There has not been an incident here in fifty years, and the day you show up, this happens. You are going to regret everything.
Lan. Birisi geliyor. Adamsın ha.
İşte bu. Convict Allies. beş tane ending mi? altı, altmış tane şey. Şimdi arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Ben fail yapmayacağım artık. Yani fail yapmayacağım derken şu tekrarları yapmayacağım. Yani çünkü hemen videoyu bitirmek için. Çünkü zaten sıkıcı oluyor. O faillere en son bakarız isterseniz. E, zamana göre yani kesin değil. Şu anlık bütün sonları bitirelim. Ondan sonra faillere geçeriz. Neyse, şurada bir şey var mı? E, dur. Şurada abi e, şu kadını bıraksaydım, bıraksaydım ne olur? Ellie will remember, remember that.
So at this point, he has can kill and you press, the gates are open.
Ellie bunu hatırlayacak dedi. Adı Ellie galiba.
<laughs> And I'm like, look at how much I care. I don't care.
Command Melody. Oha. Ses güzel yapmışlar ama. Sprint koş. Abi koşarsak dur. Bir saplar şu bizi. Pickpocket. Al abi şey abi. Kılıcı al, vur adamları.
I ended up buffing up my
Bu neye gönderme? La o kadar ama.
guys and doing like seventy damage.
<laughs> Gerizekalı, niye her şeyi aldın? No loot left behind. Bu hangi oyuna gönderme bilmiyorum. Ee, pırt gücü abi. Yo dur.
I ended up buffing up my guys and... Oh, come on. Are you serious? That was totally you. You what? Don't you accuse me. Come on, just admit it. It wasn't me.
Lan görmüyorlar bir de. Adamlar kendilerini dövdüler ya.
Hmm.
Long shot. Power jump. Mario'ya göndermek için. Hmm, asansör. Balon, bungee, buton. Buton asansör, asansörden birisi çıkar. Bok olur bence. Balon. Bir zıplayalım lan. Zıplıyoruz arkadaşlar. O. Tamam, zıplamak güzel fikir değildi. O zaman balon deneyelim. Tamam, balon biliyordum zaten. Tuşa basarsak bir şey çıkacaktı. Fail olacaktı. Oha, martı sesi geldi az önce. İyi ki kulaklık takıyorum çünkü duyamıyorum. Şey, e, şimdi duyuyorum ya, martı sesi az önce duydum. Helium, Plungerbot, Balance. Abi balans yaparsın abi sen.
Uh, oh.
E sen dengede durarsın ama o durmaz. Helyum abi. Uç. Kafaya. Kafa bildiğin şey ya. Düşme lan. Düşme düşme düşme. Adamsın. Kutu. Ee, kutu. Kutu hadi kutu.
Huh?
Abi öyle gidilmez ama.
Just a box.
Ama yok ama sen görevini yapıyorsun. Niye bunu ee, alet kullanmayacağım. Alet bir şey gidiyor. Abi yaprak. Görmediler değil mi? Abi roket. Sesi anni. Bu da böyle. Abi gemi gemi adamlar görürler yani. Zaten kaptanı yok mu? Kaptan olsaydı buradan geçer zaten, geçtiyse de ne zaman geçeceği belli olur. Yani o yüzden gemi biraz mantıklı değil. Ya roket ya da şey. Ee, rokete deneyeceğim. Ses bir şey oldu. Ama roketi de öyle kullanmazsın kanka. O zaman bot.
Someone just leave? I think it was Smith. Oh, yeah. Probably off to see his family. Yeah.
Ghost inmate. Tamam. Bununla bitirelim. O zaman şuna girelim. Ölü ölüyor oynasak. Ama
He's Grigori. Yeah, you know new one, Henry. He's dead. Yes. Put him with others. Okay.
ne? Çarşla kanka.
Oh, no, no.
Ses güzel. Speed. Sonic. Kulaklık çıktı arkadaşlar, durun. Tamam. Too fast for you. Ee, akrobasik. O çok güzel puan kazandık.
Warum ist die Pferd zu klein? Was? Nein! Bau!
Bu ne lan?
Ne oldu? Hile. Gmod. Abi Gmod'a gönderme. Hile yaptığımız için atıldık. Şu an basıyorum aynen. <laughs> Abi item. Item. Item kullandım.
Voiced, yeah.
O.
Uh, sir, I got a message.
Yes, go ahead.
Yeah, it looks like uh, Henry Stickman, Stick Stickmin. Yeah, Henry Stickmin has escaped. You still there?
Lan. Adam kızdı.
Attention! We have an escaped convict. He was last seen heading towards the surface. Do not make me do this myself.
Kılıçlı adam. Boksör. Tank. Ve saklanma yeri. Şuradan loot bulursak güzel olmaz mı? Gidelim loot bulalım. P U B G gibi. Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's lan bu. Neyse. Bildiğin Freddy geldi bize. Bizim adama bak ya. Bu neye gönderme? Boksörlü adama. Boksörlü adama savaş lan. Ama öyle olmaz. <laughs> Arkada da adam vıı yapıyor ya. Tanklı savaş yok olmaz. Kılıçlı adamla savaş yok. Kılıcı nereden buldun lan? Kılıçlıyı nereden buldun lan? Kılıcı nereden buldun? Kılıç.
Alright, he's up here somewhere. We cannot let him get through this gate. Oh, nice hat.
Sandviç. Oğlum sandviç yiyken tamam şöyle olsa şey olur lan böyle sandviç yiyince hmm, güzelmiş dese tamam mı? Ee, kostüm. Abi al lan bunu.
You wanna trade up?
O. Hadi bakalım. Ses güzel. Ee, ateş et. Ama yani sürü, sü, sürücüsün oğlum sen. Şöyle gitsem. Bu bizim daha için daha kötü oldu lan bu. O zaman slam. Adama yazık oldu. O. Ö- Bu kim lan?
I have to say, Henry, I'm impressed.
Aa.
Really, I am.
Really I am.
You're the first person to escape the wall, but this is the end for you. You've got two options.
Seç abi.
Eski yere döndük. Eski yere döndük. Ne yapacağız o zaman?
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you. You've got two options here, Henry. You stay in there, or you return with us back to the complex.
Airbag. Surrender. Bir şey seçmesem ne olacak?
What's it going to be, Henry? Hmm, well, that's just too bad. All right, everyone back to work. I will not forget about this.
Şöyle yapsam.
This is coming out of your paycheck, all of you.
Aa! Lan! Hiçbir şey yapmayacak mıydık? Öyle mi? Hmm. Presumed dead. Ölü rolü yaptık. Bizi öyle biliyorlar. Ama biz ölmedik. Çünkü profesyoneliz. Hop. Ha. Şey neydi onun adı? Ee, dur. Dur az önce bir şey vardı ya. Papers, Please'e gönderme vardı orada. Güzel de bu. Bu senaryo güzel de. Bizi ölü olarak biliyorlar. Ama biz yaşıyoruz şu an. Güzel güzel. Bu güzeldi ama bak, bunu sevdim. Ee, hangi sonu beğendiyseniz onu yazın bu arada. Ee, şu anlık bitirmedik. Transfer olmayı bekledim.
All right, let's go.
Tamam hadi gidiyoruz.
Have a good time.
İyi şeyler dedi. Ee, eat me. Teleporter kullansak mı ya? Teleporter şeyde işe yaramıştı bu arada. Neydi onun adı? Ee, Stealing the Diamond işe yaramıştı ama diğerlerinde hiçbir hiçbir şey yaramamıştı. Şimdi denesek belki işe yarar ya. Deneyelim. Ne?
Come on now, brothers. My life for
Evet işe yaramadı. İşe yaramadı tamam. Sonic Plus. Kanka sen öldün ya. Laser. Kesme lan beni. Sık kesme sık kesme. Sakın sakın sakın. O güzel. Şunu almadım değil mi? Aynen. Bu ne lan? Government, hükümet, Toppat klanı. Aa. Charlie'nin olduğu yer bir de Toppat klan vardı hani önceki. Ee, Airship'te vardı ya. İşte o. Abi biz Government'ı arayalım ya.
Yeah? Oh, Henry. Oh, how's it going?
Efendim?
Uh-huh. Yeah.
Evet evet.
Oh.
Şşt. Ev.
Uh-huh.
Aha.
Pijamanı giy.
Oh, I see.
Çıkar sokak.
Huh.
Tamam.
Yeah, I'm, uh, I'm flying right now, actually.
Perdeyi kapatın.
Where, uh, where are you?
Çek elini.
Neredesin diyor.
Whoa.
Çınar tülü çek tülü.
Yeah, I think I've heard of that place.
Önce tülü çek.
Yeah, I'm, uh, I'm on a mission, but, uh, I should have some time to swing by.
Çek bu tarafa, evet. Ha şimdi perdeyi kapatabilirsin. Şimdi pijamanı giy.
Bu niye çekiyorsun?
Hey, so, uh, I'm getting pretty close.
Okey. O bu ne?
Yeah, just, uh, try to get outside and I'll, I'll, uh, you know,
Tamam. Yok yok durdurma ya.
Hey.
Gerek yok. Sen görmüyorlar zaten sen kamera açık değil neyse. Siz onu merak etmeyin neyse. Bubble Shield, Earthband ve Flash. Flash abi.
Where you going?
O.
What?
Vallahi adamsın Henry.
Hey, so, uh, I see the wall. Oh, you're outside? Nice. I think I see you.
Şuna abi.
Yeah, a guard in the way.
Efendim.
I got this. Yeah, it'll, it'll be just like the old times.
Bilmiyorum ya. O kadar bağırma ama.
Yeah.
<laughs> Yeah. Charles. Charles ne ya?
I got the perfect plan.
Efendim?
This is the greatest plan.
O, o. Ya aynısını yaptı ya Charlie. Charlie hep aynısını yapıyor. Sniper. Sniper abi. Sniper'lı abi adam. Adamsın.
Got him. Wait.
Lan yanlış kişi aldın.
Ooh.
Friendly Fire on. <laughs> C S'ye gönderme galiba. C S'de Friendly Fire var mıydı? Mini helikopter o zaman. Ama yazık oluyor lan bunlara.
And there you go.
Neyse.
Hey, I'm seeing a helipad up here. Could be a pretty good place to get picked up. Uh, once I get close, though, they'll, uh, they'll probably raise the alarm. Oh, yeah, they see me.
Aha.
I'm coming in, get ready.
Ee, aşağı atla, yukarı çık. Yukarı çıksam bu beni görecek zaten. Ee, bunu şey yaparsam bu bana müdahale edecek. Ben bozukayı bence tutayım.
Oh, get him!
Adamsın Charlie.
Hey.
Şunu alabilirim ha. İşte bu. International Rescue Operative. İşte bu. Güzel güzel. Abi tamam ya. Sonuncu şey. Ee, şimdi sonuncu bölüm müydü? Bölümdü galiba değil mi? Ee, sonuncu ending ha. Neydi adı? Ending neydi? Unuttum abi. Son son. Sonuncu sonu da şurada Topet klanını arayalım.
Yes, hello. Henry? Where are you? Yeah, in the complex. Called the wall. Oh, yeah, yes, of course, sir. Well, uh, we'll be right there.
Evet.
Uh, sit tight. Uh, I- I'll let you know when we're close.
Sanki şey ya adam adam bildiğin şey yapıyor böyle.
Where, where exactly are you? Cafeteria? Hmm, okay, got the map here. Uh, yes, there you are. All right. How do you want to do this?
Undercover Agent, Next Rocket ve Drill Pod. Dur dur şimdi. Adam şey dedi yalnız. Where are you dedi ama who are you diye. Sanki duyuldu. Benim, benim için öyle duyuldu. Neyse. Ee, o zaman Undercover Agent, Drill Pod. Abi Drill Pod yolla abi. O.
Ah, come on, Henry, we have to go.
Get to the airship! I can use this to get there.
<laughs> Ya dash. Magnet, magnet ne olacak lan? Çıkar. Slingshot. At abi. Ama öyle yapılmış. Bu ne abi? Medal mı? Well, I mean you gotta work for it. Hmm, that still seems too easy. No. Um, up here now. Dur. Abi ne yapıyorsun? Abi yeter. Ama evet arkadaşlar. Salaklık yüzünden, bir sakarlık yüzünden şu an bitti, dur. Şuradaydık. Şurada bir şey vardı ya. This that this right mı? Yes. Oha. Az önce bir şey oldu, dur. Neyse onu geçelim arkadaşlar. O zaman bu olsun. Hadi abi.
That was a close one, Henry. But I'm not going to pull you up. See, without you, I become the leader of the Toppat Clan again. I just wanted to look you in the eyes as I took it all back.
Ne?
Goodbye.
Lan? Ya. The Betrayed. Abi ama böyle olmaz ya. Şerefsiz. Adam şey dedi. Ben seni yukarı çekmeyeceğim çünkü sensiz ben Toppat Clan'ın e, tekrar lideri olacağım dedi. Bu arada başka senaryo, önceki senaryo var ya işte o. Orada hani Toppat Clan'la şey government vardı ya işte o. Gittik ya. Üf. Öldük. Neyse. Ee, yorumlara yazın en çok hangi e, hangi sonu sevdiniz? Bu bize Toppat Clan'ın lideri e, neydi onun adı? Bizi neydi onun adı? The Betrayed neydi ya? İhanet etmesi, e, Charlie'nin bizi kurtarması, ölü oynadığımız rol, e, Ellie'yi aldığımız senaryo, bir de kendimiz kaçtığımız senaryo. Ben en çok şu ölü oynadığımız yerde çok sevdim ha. Çok güzel oldu Henry. Vallahi. Neyse. Bugünlük bu kadar. Hepinize hoşça kalın. Bay bay. Bu arada hepinize şunu unuttum. Ee, sonraki bölüm Completing the Mission oynayacağız.